Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi sekiz Eylül Çarşamba. Küresel piyasaların iki bin sekiz krizinden bu yana neredeyse bağımlı hale geldiği düşük faiz ve yüksek likidite ortamının tersine dönmesi, bazı finansal göstergelerde de hızla iki bin sekiz öncesi değerlere geri dönüş getiriyor. Bunlar arasında en çok dikkat çekenler ise Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizleri. Aylık oranlardan on yıllık oranlara kadar tüm Amerika Birleşik Devletleri faizlerinde iki bin sekiz öncesi değerler fiyatlanırken D X Y dolar endeksi de son yirmi yılın zirvesine tırmanmış durumda. Enflasyonla mücadeleye feda edilen piyasalar, bir yandan da resesyon korkusunu fiyatlamaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde şirket karlılıklarına dair beklentiler aşağı revize edilirken, değerlemeler ve hedef fiyatlar da aşağı çekiliyor. Bu nedenle, Wall Street'te iki bin yirmi bir inç tüm kazanımları geri verilirken borsa endekslerinin son yirmi iki yirmi altı ayın en düşük seviyelerine geri çekildiğini görüyoruz. Bazı analistler, mevcut fiyatların bir dip olabileceğine ya da buralardan tepki gelebileceğine dair görüşler paylaşırken, bazı analistlerin de hedef değerlerde aşağı revizyonların ve dolayısıyla da borsalardaki satışların devam edebileceğine dair görüşler paylaştığını görüyoruz. Bu konuda belirleyici olacak ana etken ise büyüme ve enflasyona dair verilerin seyri olacak. Bu sabaha dönersek, Amerika Birleşik Devletleri'nde dün karışık bir seyir izlenmesine karşın, bu sabah tüm Amerika Birleşik Devletleri vadeli kontratları belirgin şekilde negatif tarafta. Asya'da da satışlar sürüyor. Biz de zayıf açılış bekliyoruz. Bununla beraber, Temmuz ayından bu yana Morgan Stanley Capital International gelişmekte olan ülkeler endeksinden dolar bazında yaklaşık yüzde kırk pozitif ayrışan BIST'te yurtdışına göreceli güçlü seyrin devamını bekliyoruz. Mevcut fiyatların orta uzun vadeli perspektifte biriktirme fırsatı sunduğu görüşümüzü koruyoruz. Kısa vadeli perspektifte ise yirmi iki günlük üstel hareketli ortalamasında tutunma çabası sergileyen BIST yüz endeksinde üç bin iki yüz yirmi, üç bin yüz elli ve üç bin yüz yirmi destekleri ile üç bin üç yüz yirmi, üç bin üç yüz doksan beş ve üç bin dört yüz elli dirençleri izlenebilir. Türkiye beş Y C D S primleri güne sekiz yüz dört baz puanda başlıyor. İçeride ve Avrupa'da takvim sakin. Amerika Birleşik Devletleri'nde mortgage başvuruları, toptan ve perakende satış stokları ile bekleyen konut satışları açıklanacak. Veriler dışında, bugün Avrupa'da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde ve üç diğer Avrupa Merkez Bankası yöneticisi, Amerika Birleşik Devletleri'de ise Fed Başkanı Powell ve altı farklı Fed yöneticisi çeşitli etkinliklerde konuşmalar yapacaklar. Avrupa Merkez Bankası ve Fed'in para politikalarındaki şahinleşme sonrasında sözlü iletişime ağırlık verdiğini görüyoruz. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.